Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Ukrayna'dan akıl almaz ve dehşet verici bir haber geldi. Ukrayna'da korkunç intiha. Çeçen askerler günlerce tecavüz ettikleri genç kadının boğazını keserek öldürdü. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin kırk sekizinci gününde savaş hattından kan donduran haberler gelmeye devam ediyor. Rus ordusunun geri çekildiği Kiev yakınlarındaki Makariv'de genç bir kadının Çeçen lider Kadirov'un savaşçılarının tecavüzüne uğradığı ve boğazı kesilerek öldürüldükten sonra yakıldığı iddia edildi. Rus işgali altındaki ülkede Rusya lideri Vladimir Putin'in sağ kollarından Çeçenistan lideri Ramazan Kadirov'un birlikleri de Ukrayna ordusuna karşı savaşıyor. İşgalin başından bu yana Rus ve Çeçenistan askerlerine yönelik tecavüz ve işkence iddiaları gündemden düşmüyor. İngiliz Daily Star gazetesinin haberine göre Çeçen askerler Tatiana Zatorowski isimli Ukraynalı kadını tam da savaştan kaçmaya hazırlanırken Kiev yakınlarındaki Makariv bölgesinde bulunan evinden kaçırıp yakınlardaki bir yere götürdü. İddiaya göre genç kadın burada günlerce esir tutuldu. Askerlerin tecavüzüne uğradı ve en sonunda boğazı kesilerek öldürüldü. Rus askerlerin kadını kurtarmak için eve yaklaşan kişileri de ölümle tehdit ettiği belirtildi. Bölgedeki görgü tanıkları Çeçen askerlerin evden çıkarılmalarına izin vermediklerini ve Tatiana'ya yardım edemediklerini anlattı. Sözcünün haberine göre Rus ordusunun Kiev çevresinden çekilmeden önce geçen ay ortasında Tatiana'yı vahşice katlettiği, cansız bedenini yakıp evin bahçesine gömdüğü öne sürüldü. Öte yandan Daily Star, kadını katleden Çeçen askerin Rus ordusu tarafından öldürüldüğü iddiasına da yer verdi. Ukraynalı kadının geçen sene koronavirüs nedeniyle eşini kaybettiği ve çocuklarıyla yalnız kaldığı, işgal başladıktan sonra ülkeden ayrılamadığı söylendi.